Herkese selam arkadaşlar. Enes Garaj kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ee, geçen videoda da bahsettiğimiz gibi, açtığımız gibi e, premium setimizi açmıştık ve demiştim ki elli like üstü bir beğeni gelirse, elli beğeni ve üzeri gelirse Mountain Drifter setini bir sonraki videoda açacağım demiştim. Ee, ben elli istedim. En son seksen, seksen civarındaydı arkadaşlar. Ee, gerçekten yoğun bir şekilde beğendiniz. Teşekkür ediyorum. Bir denememizi başarmış olduk. İlk beğeni şey challenge'ımızı hemen onu karşılamış oldunuz. Ben de sözümü tutup hemen Mountain Drifter setini açacağım arkadaşlar. Kutusundan çıkarıp bakalım nasılmış hissiyatları. Gerçekten süper. Adeta Tokyo Drift filminden fırlamış gibi
If you know, know that live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious.
güzel Japon araçları var. Hemen başlayalım kutumuzu açmaya. Şöyle premium olunca da arkadaşlar kutularına da pek zarar vermeden dikkatlice açmak istiyorum. Çünkü kartonet tasarımları premiumlarda çok güzel oluyor. Açabilirsek sallamayalım kamerayı da fazla. İlk aracımızı A E seksen altıyı çıkarmış olduk. Kutuya da pek zarar vermedik. Gayet güzel açtık. Arkadaşlar setimizin ilk aracı A E seksen altı. Şöyle altından başlayalım. Altı bu şekilde, detaylarına bakın. Egzoz detayı falan gayet güzel yapılmış. Anime ablamız yine geçen videodaki gibi yerinde, yerli yerinde. Bakın şu söylemiştim. Sincap gibi bir şey vardı köşede. Çok ufak olduğu için pek detaylı okunmuyor ama bakın konuşma balonu var. Güzel bir detay yapılmış. Şurada sponsorluklar var. Elbaki, Sparco, Falken. Yine Japonca bir şeyler yazılmış. Arka tarafı detaylı bir şekilde bakalım. Şöyle baktığımız zaman A E seksen altı plakalı Japonca. Şurada Tourneo yazıyor bakın. Tourneo diye geçiyor galiba A E seksen altı. Yan tarafı aynı şekilde. Jantlar bakın.
Two thousand years later.
Ülker Karamio tadında bir jantı var. Jantlarının rengi o tarzda olmuş. Ön farlar bakın açık şekilde detaylı. Dörtlüler yanıyor. Sis farları A E seksen altı plakası yine ön tarafta da var. Şöyle baktığımız zaman içine sağdan direksiyonlu dağ driftçisi setinin aracı. Bakın orada N O S tüpleri dahi var Gayet güzel. Koltuk. Tek kişilik araç. Sonuçta bir drift aracı. Tek tabanca drift atıyor dağlarda, gayet güzel.
Ben yalnız gezerim, yalnız yaşarım.
Açmış olduk. Setimizin ikinci aracına geçelim. Mitsubishi üç bin G T V R dört. Hemen bunu da dikkatlice açalım. Kutusundan çıkaralım. Şöyle bıçağı düzgün mü tutuyor? Aynen şu şekilde tutarsak. Kartonete zarar vermeden açabiliriz. Araca da zarar vermeyelim tabii ki de. Mitsubishi üç bin G T'yi de çıkardım. Aracın boyası gayet güzel. Laciverti. Simli bir lacivert. Jantlar nardo gri. Çok kollu bir jantı var. Şöyle baktığımız zaman ön taraftaki detaylar Mitsubishi logosu, farlar pop-up var. Kapalı şekilde. Bunda açık değil. Sis lambaları, bakın sis farları. Amerikan parklar yapılmış. Bunun direksiyon sol taraftan. Bunda bakalım kaç koltuk var. Bunda sanırım iki koltuk var arkadaşlar. İçi de pek gözükmüyor. Arka tarafta da iki kişi oturabilir. Şöyle dört kişilik bir araç. Şurada göstergeler var. Vites topuzu oradan gözüküyor. Yan taraftaki cam çok küçük. Pek bir şey belli olmuyor. Arka tarafına baktığımız zaman bakın üç bin G T V R dört ve şu stoptaki Mitsubishi yazısını göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Mitsubishi yazılmış orada. Belli belirsiz de olsa o detay güzel olmuş. Arka sileceği de yapılmış. Araç şu şekilde gayet hoş duruyor. Altı da bu şekilde. Bunda da yani egzoz detayları falan yapılmış. Bakın borular buradan geliyor, birleşiyor falan filan. Gayet güzel. Lastik izi yok bunda. A seksen altıya bakalım. Onda var mıydı? Onda da yok. Şu hatta şu kutuları şöyle yana ayırırsak. Şimdi setin üçüncü aracına geçelim arkadaşlar. iki bin üç Honda N S X Type R. Şöyle kartonet tasarımını tekrar göstereyim. N S X gayet güzel bir araç. Japon efsanelerinden. Hop şöyle açalım. Kutuya zarar vermeden yine açamayacağız galiba. Bu ne? Heh. Yani şuradan da açarsak.
Yani kutuyu dikkatli açmak istiyorum arkadaşlar. Sakın yanlış anlamayın. Çünkü bu arka taraftaki kartonet tasarımına bayılıyorum bu premiumların. Siz de benim gibi biliyor, ya seviyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Çünkü gayet güzel gözüküyor arka taraftaki resimler. Ee, aracın birebir aynı resmi gayet hoş bir şekilde yapılmış oluyor kartonet tasarımında. N S X aracımız da adeta kar beyazlığında, bakın bembeyaz bir araç. Kamera bile şok oldu. Ee, jantlar da beyaz. Araca tam adeta bir nur inmiş. Camları da çok kara. İçi pek belli olmuyor. Zindan stili. Arka tarafta bakın motor detayı belli belirsiz gözüküyor. Motor tam bu camın altında. Ön farlar camdan. Honda logosu bakın gayet güzel. Kırmızı şekilde orada. Ön taraf detayı bu şekilde. Adeta bir neye benziyor? Bu yerlerde sürülen, sürünen balık neydi ya? Kalkan balığı mı? Yok. Vatoz balığına benziyor bakın. Vatoz balığının altını çeviriyorsun, aynı böyle bir suratı var. Aynı ona benziyor. Gayet güzel. Arka taraftaki detaylar da N S X Type R'ın arı.
Arı vız vız vız.
Şöyle Honda logosu bakın, yine stoplar gayet güzel. Çift çıkış egzoz, altı bu şekilde. Yine bir detaylar var. Altı adeta bir döküm tava. Gayet güzel. Spoiler'ı da kibarcık. Şöyle ufak bir spoiler'ı var. Fabrika çıkışı. Öyle abartı bir spoiler'ı yok. Şimdi setin en bomba aracına geldik. Bu, bu araç için savaş veriyorlar. Kurşun atıp kurşun yiyorlar. G T R herkesin sevgilisi. Ya ben Supra'dan daha çok seviyorum. Bilmiyorum siz hangisini daha çok seviyorsunuz tabi. Herkesin zevkler ve renkler tartışılmaz.
Herkesin hayatına kimse karışamaz. Ha nasıl karışamaz? Ben bu şekil giyinirim. Bu bayağı şu şekil giyinir. Şu şekil giyinir.
G T R Nissan bir adım önde benim için. Supra'yı o kadar sevmiyorum ben. Bunun koruma kabı da bir farklı sanırım. Altında bakın. Ha. Bu önce açmış olduğumuz arabadaki gibi koruyucu bir plastik geliyor. Çünkü özel bir araç. Özel dediğim yani Nissan olduğu için, G T R olduğu için Hot Wheels'ta özen gösteriyor bu araca. Of, yalnız bu müthiş bir şey ya. Araç ağırlık olarak falan her şey her yönüyle ele alır almaz mükemmel bir hissiyatı var.
Araç kalıplı. Diğerlerinden uzun zaten. Body kit'i aracı iyicene de uzatmış. Araç mükemmel duruyor. Şimdi öncelikle ön detaylardan başlayalım. Nissan diye yazı yazılmış oraya. G T R logosu yok önde. Farlar var. Liberty Performance, Liber L V V K yine yazılmış. Önde adeta kar küreyici gibi. Şöyle bakın, karları küreyebilirsiniz yolda giderken. Jantlar beş kol, siyah. Ön taraftaki jantımız biraz daha ufak, arka taraf büyük. Gayet güzel, bence yakışmış bu araca. Yan tarafta yine Liberty Walk, Liberty Walk, her yerde Liberty Walk, Liberty Performance yapıştırılmış. Nissan Skyline yazıyor bakın camın üstünde. Aracın iç detayına baktığımız zaman sarı sarı roll barlar var. Araç kırmızı, roll barlar sarı, sarı kırmızı. Galatasaraylılara selam olsun. Geçen videomuzda Beşiktaşlılara yollamıştık. Her takımın için gelecek demiştim. Buraya da bir edit girelim hemen. Edit girdik aynen. Ben hemen bir marş girmişimdir oraya. Siz izlemişsinizdir. Bilmiyorum artık editlerken hangi marşı koydum. Galatasaraylılara da selam olsun. Ee, bakın Advan logosu, Advan sponsorluğu, Skyline. Arka spoiler'da bir Liberty Walk yazıyor. Şu arkaya baktığımız zaman şuraya iki adet oval takabilirsiniz. Cıstak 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 gezebilirsiniz sokaklarda. Tabii bu aracı yolda gitmesine izin verirse trafik polisleri. Çünkü bu araç yani burada gidemez be kardeşim. Çok gürültülüdür kesin. Bilmiyorum, gerçek hayatta görmedik G T R'ı. Türkiye'de yok. Doğukan abimiz, Doğukan Manço abimiz, ona da sevgiler. Takip ediyoruz onun G T R serisini. İnşallah en kısa zamanda yapar ve Türkiye'mize bir G T R'ı katmış olur R otuz dördü. Onu bekliyoruz. Ee, egzoz çıkışı şu şekilde buradan adeta bir apartmandan akan su gideri gibi. Su gideri gibi tam aracın kapısının <laughs> yanına koymuşlar. Çok tuhaf olmuş orada. Ee, içine baktığımız zaman direksiyon sağdan. Bakın G T R'da gösterge bu şekilde ortada aynı yapılmış. Sol tarafta da bir koltuğu var bunun. Bu tek kişilik değil, bu çift kişilik. Araç gayet güzel. Üstten de bu şekilde duruyor. Yandan da şöyle göstereyim. Araç mükemmel. Bulursanız kaçırmayın. Yani alacaksanız sette, yani tek olarak alacaksanız, seti alamayacaksanız G T R'ı alın, bulduysanız kaçırmayın. Ee, doksan beş Toyota setin son aracı Toyota Celica G T dört. Bu araç da elimde yoktu ve premium olarak olmuş oldu, sahip olmuş olduk Toyota Celica G T dörde da. Hemen onu da çıkaralım kutusundan.
Ve setimizi açmış olalım. Şöyle kutuyu yırtmazsak çok sevinirim. Aynen. Bunu da kazasız belasız açmış olduk. Bu aracımız da limon sarısı gibi. Kamera bile şoklandı. Rengini şaşırdı aracın. Şöyle netlersem aynen. Rengi daha da güzel belli oldu. Limon sarısı aracımızın rengi. Jantlar beş kol krom. Kendimizi görebileceğiz neredeyse. Gayet güzel. Jantlar yakışmış bu renge. Ön taraftaki farlar Toyota Corolla'ya benzetmiştim biliyorsunuz ki. Harbiden de benziyor önden. Şöyle gösterirsem. Ön taraf detaylı olmuş. Toyota logosu bakın. Bizi selamlıyor orada. Sis farları. Amerikan parklar falan gayet güzel. Yan tarafa çevirdiğimizde aracın aynaları var. Şurada spoilerında G T dört yazıyor. Bunun direksiyon nerede? Bunun da solda. Şöyle baktığımız zaman gayet detaylı yapılmış araç. Tabii ki premiumlarda detay olmazsa olmaz. O kadar para verdik, detayda yapılan. Bir zahmet. Hot Wheels yetkililerine de böyle bir serzenişte bulunalım. Arka taraf spoiler falan. Spoiler'ı yine fabrika çıkışı Supra'dan, Supra'dan artmış olan spoilerları getirmişler. Celica'ya da takmışlar. O Supra'nın şeyine benzettim biraz spoiler'ını. Araç Supra'ya da benziyor. Corolla'ya da benziyor. Sonuçta aynı yerden çıkma şeyler. Araçlar. Arka taraf detaylı bakın. Stop farı, Toyota logosu falan filan. Celica yazıları gayet güzel işlenmiş. Ön tarafta da bakın. Genellikle Subaru'larda olan bu hava girişinden var. Şekil şukul işlerine girişilmiş. İçinde bunun da roll bar var. Bu araç drift yaparken esnemesin diye oraya buraya. Böyle gayet güzel bir araç Toyota G T dört'da. Bugün de beş aracımızı da incelemiş olduk. Arkadaşlar dediğim gibi ben elli like istemiştim. Siz gönderdiniz seksen like ve sözümüzü tuttuk. Mountain Drifter setini açmış olduk. Ee, bu videoya da arkadaşlar yüz like gelirse önceki videodaki Fast and Furious setini de açalım. Bu da yeni bir challenge'ımız olsun. Bu da bu videonun challenge olsun. yüz like ve üzeri gelirse e, Mount Fast and Furious setini de açacağız. Bu da böyle bir challenge'ımız olsun. Araçlar gayet güzel. Bulursanız özellikle G T R'ı, yani seti alamayacaksanız dahi G T R alabilirsiniz. on numara beş yıldız. A E seksen altı keza öyle. Celica da gayet güzel. Hep bütün araçlar güzel ama hani öncelik alacaksanız, set olarak almayacaksanız G T R'ı kaçırmayın. Gayet güzel. Hoşuma gitti. Beğendim. Test edildi, onaylandı.
Ee, arkadaşlar yakın çekim detayları yine paylaşacağım size tabii ki de. Bu güzel araçların detaylarını yakından paylaşacağım. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum kısmında yorumlarınızı paylaşmayı, kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, iyi günler.